Vallahi arkadaşlar ben Game Pass'i sabaha kadar överim. Yani sabaha kadar överim ama hastayım. O yüzden beş dakika överim. Tamam, beş dakika övsek yeter. Hadi en fazla yedi sekiz dakika öveceğim. Çok övmeyeceğim. Tamam tamam abartmak yok. Tamam hadi çok çok da abartmayalım. Hanımlar beyler tekrar tekrar hoş geldiniz. Karşınızda Game Pass. Game Pass belki duydunuz, belki aktif kullanıyorsunuz, belki o ne ya diyorsunuz. Dolayısıyla çok kısa özet. Game Pass for P C. Ayda otuz lira ödüyorsunuz ve P C'nizde onlarca, yüzlerce, binlerce harika oyuna sınırsız erişiminiz oluyor. Bu kadar basit. Örneğin nedir bunlar? Hemen ekranı açıyorum. En son çıkan Halo Infinite. Hem multiplayer modu var hem hikaye modu var. Da, bunları daha detaylı da değineceğiz. Ama açıp indirip oynayabiliyorsun. Direkt. Aşağı iniyorum. Firewatch harika. Çok tatlı bir oyundu. Biraz Walking Simulator ama çok keyifli bir atmosferi var. Mortal Kombat. Hadi. Ya Mortal Kombat'ı al, Scorpion dayıya sor. Dolayısıyla indirip oynuyorsun. Bitti. Frostpunk harika bir strateji oyundur ki defalarca tekrar tekrar oynayıp bitirilir. Dishonored. Sadece Dishonored mı? Dishonored'lar, Prey'ler, Wolfenstein'lar, Fallout'lar, Bethesda ve bütün alt stüdyoları da Microsoft bünyesinde olduğu için bütün oyunları da e, direkt Game Pass'te. Çıktığı gibi Game Pass'te. Hepsi Game Pass'te. Crusader Kings. Ben bu oyunu oynamıyorum bile. Çünkü bu oyunda herkes birbirinin bir tarafına atlıyor yani. Nasıl bir strateji oyunuysa ama o da var. İn aşağı. It Takes Two. Yılın oyunu. Yılın oyunu. Burada al oyna. Back four Blood. Yılın aksiyon oyunu. Burada. Bunlar hepsi ödül almışlar. Psychonauts. dört dalda ada, aday oldu. Forza Horizon beş. Muhteşem bir şey. Şu anda çalan müzik de ona ait. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Minecraft'lar, Destiny'ler, onlar bunlar. eaplay ile gelen oyunlar. eaplay ile Battlefield bir, Battlefield beş. Sizlerle, seyircilerle oynamaya devam ediyoruz. Bunların hepsi otuz lirayı veriyorsun ve senin oluyor. Bu kadar basit. Şimdi bazı oyunları detaylandıracağım. Neden? beş tane oyun seçtim. Hani bunları her türlü oynayın. Sonrasında siz devam edersiniz modunda. beş tane kısa, çok evet kısa, beş dakikayı geçmeyecek. Abartmayacağım dedim övme işini. Hadi gidiyorum ben. Moğollar ve Çinliler. Dünyanın en iyi strateji oyunlarından biri. Hatta dünyanın en iyi strateji oyun serilerinden biri. Age of Empires'ın sonuncusu Age of dört çıktı çok yakın zamanda. Biz bunu Sungur'la oynuyoruz. Boşluk'la oynuyoruz. Ceren'le e, oyundaki şu anda sekiz ırk var. Onlar üzerinde sohbetler ediyoruz. Onları da Xbox'ın kanalında görebilirsiniz. Hikaye modu tamamen Türkçe desteği, mükemmel anlatımı o kadar güzel ki Allah'ım. Yani spoiler olmasın diye kendiniz görün diye şey yapıyorum ama mesela Moğolları seçiyorsun. Sana Moğolların bütün özellikleriyle beraber oynatıyor. O tarihi yaşatıyor ve filmlerle de destekleyerek anlatıyor. İnanılmaz bir şey. Bol bol oynayacağız. Kesinlikle tavsiye ediyorum Game Pass'te Age of Empires dördü.
Halo Infinite. Çok çok aslında anlatılacak bir şey yok. Ee, Xbox'ı bugünlere getiren oyunlardan biri. Çok önemli bir marka zaten. Yakın zamanda da işte Infinity çıktı. Master Chef'siniz. Bir bilim kurgu dünyasında, bilim kurgu aksiyon dünyasındasınız. Vur, kır, parçala, dirseği yapıştır. Oradan bombayı çek, öbürüne fırlat. Double jump yap. Aksiyonun dibine gir. Bu dediklerimi oynadığınızda çok çok daha iyi anlayacaksınız. Yağ gibi akıyor. Like a beautiful flower. Çiçek gibi. Çiçek gibi. Bay Patlak Mısır. Evet arkadaşlar.
Now we have awoken and we are
Sea of Thieves olmadan Game Pass olmaz. Bu kadar basit.
Perhaps they'll take
Bu kadar basit. Mükemmel görsellik, harika bir aksiyon, çok çok keyifli grafikler, çok keyifli maceralar ve çok keyifli bir atmosfer.
I was starting to think he'd take the tumble. Not everyone steady on their feet as I am.
Özellikle de arkadaşlarınızla beraber oynarsanız.
This is the first place I've found where everyone appreciates my unique uniqueness.
Bu yakın dönemde bu sene çıkan e, Jack Sparrow eklentisiyle birlikte, hatta biz onu Pelin, Alp, Kua beraber bitirmiştik hatırlarsınız. İyice oyun artık mükemmel bir kıvama geldi. Mutlaka arkadaşlarınızla Sea of Thieves'i deneyin.
Davy Jones wishes you destroyed.
Evet. Forza Horizon beş. Oynadım, bu grafikler gerçek. P C'de de oynadım, Xbox'ta da oynadım. Ben her türlü her yerde oynuyorum. Gerçek bu grafikler. Evet. Ya bir şey diyeceğim, Forza Horizon beşi de övemem ya. Neyini öveyim, baksana işte. Bakın on saniye daha bakın, anlayın yani. Neden dünyanın açık ara en iyi yarış oyunu? Yani kendi oyun modları neydi o? Eleyici. Ben hiç girmiyorum, o ayrı da. Ben manzara bakıyorum. Ben geziyorum kardeşim. Her yeri keşfediyorum. Bir şeyleri yıkıyorum. Ben öyle keyif alıyorum. Oğlum çok iyi ya. Tabii ki Hollow Knight bebeğim. Evet. Ha o kadar güzel grafikli oyunlar gördün. Öyle aksiyondu, şuydu buydu falan. Hiçbiri benim gözümde dünyanın en tatlı, en güzel, en muhteşem ufaklığının yerini tutamaz. Evet, Hollow Knight arkadaşlar muhteşem bir e, platform oyunu. Hatta puzzle platform bile diyebiliriz. İnanılmaz bir dünya içinde kayboluyorsunuz ve kendini o kadar güzel bağlıyor. Karakter o kadar güzel gelişiyor ki zamanla. Oynadığınız her saat gittikçe o kadar güzelleşiyor ki aklınız şaşacak. Eğer şans vermediyseniz Game Pass'te hemen indirin, deneyin. Hemen indirin ve Game Pass'in de Hollow Knight'ın da hakkını verin. E tamam, gayet verimliydi. Hanımlar beyler, P C için Game Pass otuz liraya gördüğünüz bütün bu oyunlar ve çok daha fazlası sizindir. Tadını çıkarın, hakkını verin. Ben sadece hani keyif alacağını düşündüğünüz birkaç oyundan e, giriş yaptım. Yani o kapıyı size araladım. Artık o kapıyı sonuna kadar açmak, saatlerinizi, günlerinizi, haftalarınızı verip bu oyunlarda kaybolmak size kalmış. O yüzden önümüzdeki oyunlarda tekrar tekrar Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.